Sabah saat 5.38'de geliyorlar, kepengi levyeyle kaldırıyorlar ve kedi gibi içerisine giriyor ikisi, tepsiyle boşaltıyorlar sigaraları. Nasıl haberim oldu? Komşum telefon etti bana. Aynı zamanda alarmın sesine kalkmış. Bunları görmüş ve gitti. Ben geldiğimde zaten polis gelmişti.
Gelmişti, değil mi?
Şoka girmişsin, bir şey hissetmek mümkün mü? Sigara reyonları tamamen gitmiş.
Kapadık, çekip gittik. Sabahtan geldik işte. Daha doğrusu burada komşular aradılar da geldik yani. Geldiğimizde memurlar buradaydılar işte. Kepenkin altına bir şey sıkıştırmışlar, öyle duruyor. Altına, Levyeyle açmıştılar ve zaten görüntülerde altına bir ekmek kasası koyuyorlar.
Levyeyle herhalde.
Onun üzerine duruyor. İki kişi içeriden dışarı veriyor. İki kişi dışarıdan arabaya taşıyor işte. Yani durumu onunla ilgili yani.
Sürünerek mi girmişler efendim?
Sürünerek girmişler tabii.
Ne kadarlık bir zarar ziyan var?
Bir 100 milyarlık zarar var yani.
100 milyarlık zarar var. İlk kez mi başınıza geliyor efendim?
İlk kez geliyor.
İlk kez geliyor. Ekipler geldi. Onlar ne yaptılar efendim?
Ekipler geldiler, görüntüleri aldılar işte. Burada sağda solda kameralara baktılar, var mıdır bir şey diye, bulur muyuz diye. Yani pek de çalışan kamerada yoktu daha doğrusu yani.
Sizinki çalışıyor tek.
<laughs> Bizimki de gündüz olduğu için dışarının çekimlerini almış. Gece görüşte değildi. İçeride hiçbir şey görmemiş yani kamera.
Ne abi bu?